Merhabalar, bugün birlikte Bay Koala örüyoruz. İplerim Gazzal marka, tığım 3 milim, siz 2 milim kullanırsanız daha iyi olur. Hadi şimdi örmeye bacak ile başlayalım. Sihirli halka içine 6 tane sık iğne örüyorum. Eğer sihirli halka yapmayı bilmiyorsanız örgü teknikleri videomdan öğrenebilirsiniz. Toplamda 6 tane ilmeğimiz oluyor. Şimdi ikinci sırada her ilmeğimizin içerisine 2 tane sık iğne örüyoruz. Sıra sonunda toplamda 12 ilmeğimiz oluyor. Üçüncü sırada işaretleyici yerleştiriyorum. Bu bizim başlangıç noktamız olacak. Bu sırada sıra sonuna kadar bir tek bir çift örüyoruz. Sıra sonunda toplamda 18 ilmeğimiz bulunmakta.
Dördüncü sıraya geçiyoruz. Bu sırada sıra sonuna kadar 5 tek bir çift örüyoruz. Sıra sonunda toplamda 21 ilmeğimiz oluyor. 5. sıra ile 13. sıra dahil her ilmek içerisine bir tane sık iğne örüyoruz. Mavi rengi geçiyorum. 14. sırada 10 tek bir çift, 10 tek şeklinde örüyoruz.
Sıra sonunda toplamda 22 ilmeğimiz oluyor. 15. sırada arka lobdan her ilmek içine bir sıkı iğne şeklinde örüyoruz. 16. sıra ile 34. sıra dahil her ilmek içerisine sıkı iğne örüyoruz. Toplamda yine 22 ilmeğimiz var.